Hepinize selam dostlarım. Bugün sesimin kısık olduğu bir video ile karşınızdayız. Dostlarım, bugün bayağıdır buradayım. Bayağıdır buradayım. 5-10 dakikadır buradayım dostlarım. Kimse gelmiyor. Videoya ani giriş için özür dilerim ama yani gerçekten sabahtan beri kimse gelmiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Ve şu adam buraya bakıyor dostlarım. Biri var mı göremiyorum da. Şurada bir kapı olduğunu görebiliyorum dostlarım. Bayağıdır 5-10 dakikadır buradayım ve hiç kimse cevap vermiyor. Yani hiç kimse yazıyorum yazıyorum cevap vermiyor. Şu an sabahtan beri buradayım dostlarım. Bekliyorum. Bu arada envanterimde şöyle evet iki tane kitap var. İçlerinde bir tanesinde ben ölümsüzüm. Buradan asla kaçamazsın. Sonra bunu anlamadım tam. Oyundan çık ve bir daha girme. Delireceksin. Insane. Insane. Bir de şu da var dostlarım. Seni kimse kurtaramayacak falan filan. Burayı da tam anlayamadım. Seni kimse şey yapamayacak falan diyor. Kurtaramayacak diyor. Burada öleceksin sonsuza kadar falan diyor. Ben de fazla anlamadım dostlarım. Sabahtan beri buradayım ve envanterimde bir tane bedrock blok var. Onu hiç anlamadım. 5-10 dakikadır buradayım. Burada bir adam var ve çok hani cevap hani yazıyorum. Oyundan bayağı çık gir çık gir yaptım ben dostlarım. Hala cevap yok hani. Adam hiç hani hep oraya bakıyor. Orada ne varsa artık çok da merak ediyorum. Gidemiyorum da. Şalter nerede bilmiyorum. Şalter. Bilmiyorum. Sabahtan beri buradayım dostlarım işte. Neyse, chestlerde bir şey var mı? Bir şey yok. Gördüğünüz gibi dostlarım. Öyle. Dostlarım ben 5-10 dakika daha bekleyeyim. Bilmiyorum. Hiçbir şey yok yani. Hani yapacağım her şey kısıtlı. Burada bir adam var, sabahtan beri yazıyorum. Hey. Yaşıyor musun gibi bir şey sordum ama. Bilmiyorum, hiç cevap yok. Hani sadece oraya bakıyor. Orada ne varsa artık. Sadece oraya bakıyor. Ben de yani kısıtlıyım. Ne yapacağım bilmiyorum. Bedrock'ta bir şey yapabilir miyim desem Bedrock'ta bir şey yapılmaz yani. Bilmiyorum. Aslında şifre falan olabilir yani. Buraya beni sonsuza kadar... Bir dakika. Kitaplarda ne yazıyor? Burada sonsuza kadar kalacaksın. Burada öleceksin. Seni kimse kurtaramayacak diyor. Insane yazıyor burada. Ben ölümsüz sonsuza kadar veya ölümsüzüm anlamında kullanmış. Buradan çıkamayacaksın, sonsuza kadar buradan çıkamayacaksın. Şimdi pes et falan demiş. Oyundan çık ve bir daha oyuna girme. Bir daha girmeye çalışma falan demiş. Ve delireceksin diye yazmış. Ve insane yazmış. Büyük ihtimalle bu iki notu insane yazdı. Biliyorsunuz ki en son videoda tuzağa düşmüştüm. Hala çok sinirliyim. Insane'i bulursam abi.
Görecek o. Şimdi dostlarım hala ya yapacak hiçbir şeyim yok. Sabahtan beri buradayım. Anlayamıyorum da. Yapacak bir şeyim yok. Burada da kısıtlıyım. Burada da kısıtlıyım. Dostum. Ne? Ne? Bir dakika. Dostlarım. Kapı açıldı. Gerçekten kapı açıldı. Gerçekten kapı açıldı. Dostlarım. Bu nereye bakıyor? Dostlarım şalter inmiş. Dostlarım. Tamam. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Biri var mı? Biri var mı? Dostlarım hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum dostlarım. Tamam. Çıksam mı? Nasıl bir yer oğlum burası ya? Şalter. Bana bakıyor. Okay, konuş. Ha! Ha! O kimdi? O kimdi? O kimdi? O kimdi? Abi çok korktum, çok korktum, çok korktum. Orada biri var, orada biri var. Arkamda kim olabilir? Kim olabilir? Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Dostlarım orada biri var, orada biri var. Beni çukura attı. Ha, kalbim bir anda durdu. Oh, tamam, tamam. Bildiniz mi? Of, belli olmuyor ki. Tamam, tamam. Yukarı çıkacağım. Korkuyorum ama ya. Ya bir şey olursa ne olacak? Tamam, tamam. Bir dakika. Burada ne yazıyordu? Buradan hiçbir zaman çıkamayacaksın yazıyordu ve arkamda biri vardı. Gene bir plana sokuyorlar ve bu adam nereye bakıyor? Oğlum onun yanında biri mi var? Neyse tamam. O bizi alakadar etmez şu an. O bizi alakadar etmez. Artık o da bekliyordu. Belki insanın kurbanlarından biridir. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bizim bir şekilde gitmemiz lazım. Redstone. Aynen. Tamam, bir şekilde buradan gitmemiz lazım dostlarım. Şu an tamam. Yukarı çıkıyorum ben. Dostlarım. Bir yandan da korkuyorum ya. Çıkmasam mı? Bunlar ne alaka ya? Kırmak da istemiyorum şimdi, bir şey olur. Oğlum ben intikam mı almaz mıyım? Bu hasta halimde bana video çektiriyorlar. Bu arada kaç gündür? 8 gündür mü? 9 gündür mü ne? Video çekemiyorum. Hastayım. Hem de hiç sunucu açık olmuyor. Şu an sunucunun açık olduğu bir zamanı buldum. Girdim direkt. Tamam. Şuradan çıkmanın yolunu bulmam lazım. Bir dakika. Bu balkabaklarını gözükmüyor ya. Balkabaklarından blok yapabilirim. Evet. Çok mantıklı. Tamam. Of. Tamam. Dostlarım büyük ihtimalle şöyle 5 tane yetecektir. Yukarı çıkıyorum dostlarım.
Abi şurada bir yol mu var? Yok. Tamam tamam, yukarı çıkıyorum dostlarım. Tamam tamam tamam. Çıkıyorum. 1 2 3. Biri var mı? Burası neresi? Dostlarım katman katman resmen ya. Tamam tamam tamam, şuraya geç, şuraya geç, shift bas. Dostlarım yukarıdan değişik değişik sesler çıkıyor. Tamam. Dostlarım eğer buradaysa gizlice avlamamız lazım. Tamam. Elimde eşya da yok, hani onu öldürecek eşya da yok. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Bedra ne için verdiler hala bilmiyorum. Ay, İze gidiyorum. Bili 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 Bili. Bili orada, Bili orada, Bili orada, Bili orada, Bili orada, Bili orada, Bili orada. O bu beni gördü mü? Dostlarım kafam o kadar karışık ki. Görmedi sanırım ya. Burası neresi? Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Eğer yukarı gidersem bir şey olabilir. Artık o kadar kafam karıştı ki Billy'ye insane diyorum az önce. Tamam. Yukarıya bakacağım. Şöyle F5. Orada bir yer var. Dostlarım burada bir yer var. Bir tabelada bir şey yazıyor. Bir tabelada bir şey yazıyor. Tamam tamam tamam. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz dostlarım. Hepsini çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Bu ne yapıyor hala? Oh! Orada biri var. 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 Hala var. Bir dakika, bunun üstünde. Dostlarım her yerden ok ne oluyor? Tamam tamam tamam. Bedrock'ı kapattım. Bedrock'ı kapattım. Tamam, burada bekliyorum. Ok atıyorlar. Ok atıyorlar. Tamam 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 tamam. Envanterimde bir şey yok. Envanterimde bir şey yok. Yemeğim de yok. Tamam. Dostlarım, bakamıyorum da F5 ya. Oklar durdu. Oklar durdu dostlarım. Dostlarım çıkayım mı? Tamam. Şöyle çıkıyorum. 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 Şimdi basarak, şimdi basarak. Yukarı çıkacağım çünkü yukarıda dostlarım bir şey var. Hani bir yer yapmışlar dostlarım. Hala ok yağıyor ya. Bak şu tarafta, şu tarafta, şunun üstünde büyük ihtimalle. Yol var orada, gizli gizli yerden ateş ediyor. Dostlarım keşke başta o tuzağa inanmasaydım ya. Neler çekiyoruz şimdi? Başta o tuzağa inanmasaydım her şey güzel gidecekti. Eşya toplama sesi var. Eşya toplama sesi var. Burada, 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 burada. Bakayım mı? Bakayım mı, bakayım mı, bakayım mı?
<gasps> Oha! Bomba patladı. Bomba patladı. Bomba patladı dostlarım. Ne oluyor dışarıda acaba şu an? Dışarı, ayak sesi de var. Dostlarım dışarıda ne oluyor? Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bakıyorum. Dostlarım bakayım mı? Şöyle aşağı. Şu an bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Burası patladı. Kim var? Oo. Tamam. Tamam. Bunu yazdım dostlarım. Bak yeter. Kim atıyor bu okları derim dostlarım. Orada birim var, kim atıyor okları derim. Ama yeter. Tamam. Şöyle bakacağım, bakacağım, bakıyorum, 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 bakıyorum. Hani onu bir yakalasam var. Şu adam mı atıyor acaba? O da full aşağı oldu. Aşağıda bir şey yok mu? İşte tamam çıkıyorum ya. Tamam tamam tamam. Oklar durdu dostlarım. Tamam. İniyorum. İniyorum. İniyorum, iniyorum, iniyorum. Tamam. Durdu sanırım. Hala TNT sesleri gelmeye devam ediyor. Ne olmuş ya? Tamam yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkıyorum dostlarım. Nereden gideceğim? Şuradan, şuradan, şuradan. Tamam dostlarım. Korkanın çocuğu olmaz. Aha. Dostlarım burada. Tamam tamam, hala bu adam deli gibi. Dostlarım burası neresi? Biri buradan gitmişti evet. Dostlarım bir dakika. Tamam tamam, biri yok şu an galiba. Biri yok, tamam tamam tamam, çıkmasın biri. Dostlarım iki yolumuz var. İki yolumuz var. Ya bilmediğimiz yerden gitmek ya da kapalı bir odaya girmek. Burada ne yazıyor? Dostlarım delireceksin falan yazıyor. Delisin, delireceksin yazıyor. Bir de burası var ama hiç gözükmüyor. Ama sonunda gün ışığı var sanırım. Dostlarım keşke yanımda olsanız da fikir verseniz. Çünkü bir şey yapsam öleceğim. Bir şey olacak. Oh. Tamam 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 tamam. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani şu anda hiç sıkıntı yok. Ben dostlarım orada bir şey olabilir. Biri en son orada git. Belki gene tuzaktır. Ben neden onların kurallarına uyuyorum ki? Büyük ihtimalle buradan gitmeyi istiyorum. Çünkü gün ışığı gözükmüyor. Şimdi buraya fazla yaklaşmak istemiyorum ama şöyle hiç gözükmüyor dostlarım. Tam ayarlı, hani tam ayarlamışlar dostlarım. Biri oradan gitti. Insane de orada olabilir. Ha. Tamam dostlarım. Yani iki yol da var. Ama büyük ihtimalle o tuzak çünkü biri oraya gitti. Yani buraya gelmek imkanı yok. Dostlarım ben giriyorum. Eminim ki giriyorum dostlarım. Tamam. Bu hasta haline yaptırdıkları. Bir dakika. Giriyorum dostlarım. <sighs> Hazır mısınız? Ya keşke burada olsanız da fikir verseniz ya. Çok kararsızım. Tamam giriyorum dostlarım. Hazır mısınız? Korkunç çocuğu olmaz.
Ah, easy, easy. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Easy, easy. Ne oluyor? Dostlarım, easy. Yine mi tuzaklı? Yine mi tuzaklı? Yine mi tuzaklı? Hayır, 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 hayır. Aç kapıyı, aç kapıyı. Open. Ya delireceksin diyorum. Hayır, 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 hayır. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Kırılmıyor, kırılmıyor. Hayır, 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 hayır. Dostlarım. Dostlarım, dostlarım. Ha, ne oluyor? Dostlarım. Hayır, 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 hayır ya. Habire delireceksiniz. Ne oluyor? Hayır, hayır, hayır. Geldi. Hayır, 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 hayır. Dostlarım, dostlarım. Hayır, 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 hayır. Dostlarım, hayır. Kaçma. Nasıl?